Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitim derslerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Standart olmayan ölçü birimlerini son kez tekrar ediyoruz ve öğrenmeyen kalmasın diyoruz. Evet, sol tarafta pratik bilgilerimle başlamak istiyorum derse. Standart olmayan ölçü birimlerimiz, evet, burada kulaç vardı, adım vardı, karış, ayak ve parmak. Bunları unutmuyoruz çocuklar. Etkinliklerimiz genelde bunlar üzerinde yoğunlaşacak. Evet, ilk olarak etkinliğimle başlamak istiyorum dersime. Aşağıdaki görselleri isimleriyle eşleştirelim. Evet, görsellerimiz ve altında da isimleri var. Hemen eşleştirmeye başlıyorum. Evet çocuklar, burada gördüğümüz bir ölçü birimimiz var. Bunun adı ayaktı. Evet, ayağa götürüyoruz. Evet, burada da iki kolumuzu açtığımızda oluşan ölçü birimimiz, evet, neydi çocuklar? Kulaçtı. Çok güzel. Kulaca götürüyoruz. Renklerimizi değiştirelim, karışmasın. Evet çocuklar, elimizi açtığımızda baş parmağımız ile serçe parmağımız arasındaki mesafeye de biz ne diyorduk? Karış diyorduk. Çok güzel. Karışa götürüyoruz. Ve parmak mesafesi çocuklar, gördünüz mü? Şu aradaki uzaklığa da biz parmak diyorduk. Onu da parmağa götürelim. Evet. Son olarak da adım atıyoruz. Bakın çocuklar, şu aradaki mesafeye de adım diyoruz. Devam edelim etkinliklerimizle. Hangisi ile ölçeriz, eşleştirelim. Arkadaşlar, sağ tarafta benim görsellerim var. Sırayla yerleştirdim. Evet, bunları hangisiyle rahatlıkla ölçebiliriz, inceleyelim. İlk olarak ev görüyorsunuz. Ev boyut olarak bir hayli büyük. Benim o zaman büyük bir ölçü birimi kullanmam gerekiyor. Evet, bana en uygun olan adımdır çocuklar. Adımla evin çevresini rahatlıkla ölçebilirim. İkinci şeklime baktığımda masa görüyoruz. Masa orta boyutta bir nesne. Bunu karışımla rahat bir şekilde ölçebilirim. Evet, üçüncü görselinde bir silgi görüyorsunuz çocuklar. Silgi boyut olarak küçük. Benim daha küçük bir ölçü birimi kullanmam gerekiyor. Baktığımda bu iş için en uygunu parmak arkadaşlar. Parmakla silgiyi rahatlıkla ölçebilirim. Evet, diğer nesneme baktığımda bir tahta görüyorsunuz. Sınıf tahtası. Tahtayı neyle rahatlıkla ölçebiliriz çocuklar? Evet, biz kulacımızla tahtayı ölçebiliriz. Evet, son olarak da bir halı görüyorsunuz çocuklar. Halıyı da en rahat şekilde biz ayağımızla ölçebiliriz çocuklar. Kaç ayak olduğunu hesaplayabiliriz.
Evet, sağ tarafta aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Etkinliğimize baktığımızda bir aile görüyorsunuz. Efe, annesi, babası ve Ece. Dört kişiden oluşan bir ailemiz var. Sorularımıza geçiyoruz. İlk olarak sorumuz, ailenin en kısa boylusu kimdir? Arkadaşlar, ailedeki boylara bakalım mı? Efe yedi karış, annesi on iki karış, babası on üç karış, Ece altı karış. Evet, sorum net bir şekilde bana ailenin en kısa boylusu kimdir diye soruyor. Evet, en kısa boylusu çocuklar Ece altı karış. Evet, buraya Ece yazabiliriz. İkinci soruma geçiyorum. Efe ile Ece'nin boyları toplamı kaç karıştır? Arkadaşlar, burada Efe'nin boyuyla Ece'nin boyunu topluyoruz. Efe kaç karıştı? yedi. Evet, yedi karışla Ece kaç karıştı? Ece de altı karıştı. altı karışı topluyoruz. yedi, altı daha on üç karıştır. Evet, cevabını karşısına yazalım. Evet arkadaşlar, soruma geçiyorum. Baba ile Ece'nin boyları farkı. Arkadaşlar, biz farkı dediğinde ne yapıyorduk? Evet, çıkarma işlemi yapıyorduk. O zaman baba ve Ece'nin boyunu bulup çıkarma işlemi yapıyoruz. Babamız kaç karıştı çocuklar? Evet, baba on üç karıştı. on üçü yazalım. Fark dediği için araya eksi koyuyorum. Şimdi Ece'yi bulacağım. Ece kaç karıştı? altı karıştı. on üçten altıyı çıkarırsam yedi karış buluruz. Evet. Diğer soruma geçiyorum çocuklar. Anne ile Efe'nin boyları toplamı kaç karıştır? Arkadaşlar, annenin boyunu ve Efe'nin boyunu bulup topluyorum. Anne kaç karışmış? on iki karış. Hemen on ikiyi yazalım. Toplamı dediği için bakın araya artı koyuyorum. Efe'yi bulacağım çocuklar. Efe kaç karıştı bakın? yedi karıştı. Evet, toplayalım. on iki, yedi daha on dokuz karış yapar. Evet, on dokuz karıştır. Diğer etkinliğime geçiyorum arkadaşlar. Evet, anlamayan kalmasın diyorum ve sorularımla tekrar ediyorum. Bol bol tekrar edeceğiz çocuklar. Önemli bir konu, üzerinde durmamız gereken bir konu. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi uzunluk ölçüsü birimi değildir? Arkadaşlar, biz uzunluk ölçüsü birimi olmayanı bulacağız. İlk olarak baktığımda burada bir uzunluk ölçüsü birimi görüyorum. Bunun adı karıştı.
Evet, burada bir cetvel görüyorum. Biz cetvelle de uzunluk ölçeriz. Ama biz saatle uzunluk ölçmeyiz çocuklar. İkinci soruma geçiyorum. Bir elin baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki uzaklığa ne ad verilir? Arkadaşlar hemen elinizi açın. Baş parmağınız ile küçük parmağınız arasındaki uzaklığa biz ne ad veriyorduk? Evet, karış diyorduk çocuklar. Bakın burada da var zaten. Birinci sorunun A şıkkında da karış var. Evet, üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki doğal uzunluk ölçülerinden hangisi kulacı göstermektedir? Çocuklar, kulacı gösteren hangisi? Burada bir parmak görüyorum. Hemen buraya parmak diye not alalım. Çocuklar, burada da ben karışı görüyorum. Evet. Son C şıkkına bakalım. Evet, burada kulacı görüyoruz. Cevap C şıkkı. Dördüncü soruya geçiyorum. Aşağıdaki görsellerden hangisi ayak ölçüsünü göstermektedir? Çocuklar, ayak sorusu, evet, ayağı bulacağız. Burada ben adımı görüyorum. A şıkkında adım var. Evet, B şıkkında ayak var çocuklar. Evet, cevabımız B şıkkı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Evet, sorumuzu görelim. Aşağıdakilerden hangisi doğal uzunluk ölçüsü olan parmağı ifade etmektedir? Çocuklar, bize parmağı soruyor. Bakalım A şıkkında ben karışı görüyorum. Parmak değil bu, karış. B şıkkında kulacı görüyorum. Evet, evet. C şıkkında parmağı gördüm. Cevap C şıkkı. Altıncı sorudayız. Yandaki görsel hangi uz-, doğal uzunluk ölçüsünü anlatmaktadır? Arkadaşlar, yandaki görsele baktığımızda bir adım var. Gördünüz mü? Cevap C şıkkı, adımdır. Yedinci soruyla devam ediyorum. Evet, sorumuzu okuyalım. Yandaki görsel hangi doğal uzunluk ölçüsüdür? Evet, yan tarafta ne görüyorsunuz çocuklar? Evet, bunun adı neydi? Ayaktı. Cevabımız B şıkkı. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Ayşe bahçe duvarlarının çevresinin uzunluğunu doğal uzunluk ölçülerini kullanarak ölçmek istiyor. Hangi uzunluk ölçüsünü kullanması daha doğru olur?
Arkadaşlar, bahçe boyut olarak büyüktür, öyle değil mi? Biz de büyük boyutlu olanları seçmeye çalışacağız. Bahçeyi karışımızla ölçmek çok zaman alır. O yüzden ben A şıkkını eliyorum. Evet, bahçeyi ayakla ölçmek de biraz zor olabilir. B şıkkını da eliyorum. Ama evet, burada adım atarsak bahçeyi adımımızla rahatlıkla ölçebiliriz çocuklar. Cevap C şıkkı. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Evet, sorumuzu okuyalım. Elif evdeki masalarının etrafını ölçmek istiyor. Hangi uzunluk ölçüsüyle bu işi yapmalıdır? Arkadaşlar, masamız burada gördüğünüz gibi. Masayı parmakla ölçmek biraz zaman alabilir, zor olabilir. Masayı kulaçla ölçmek de biraz zorlayabilir. Ama masayı biz karışımızla rahatlıkla ölçebiliriz. Evet, onuncu soruyla devam ediyoruz. onuncu sorumuz. Evet, boşluk doldurmacalı bir soru. Öncelikle okuyalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kelimeleri kullanarak dolduralım. Evet, kelimelerim var. Yukarıda görüyorsunuz. Kutunun içinde yazıyor. Hemen birinci soruyla başlamak istiyorum. El parmağının eni kadar olan uzunluk ölçüsüne. Evet, parmak diyoruz çocuklar. Kalemimizle hemen yazalım. Parmak deriz. Evet, ikinci sorumuzu okuyalım. İki kolumuzu yana doğru açtığımızda iki kolumuz arasındaki mesafeye ne deriz? Hemen iki kolunuzu açın bakalım çocuklar. Arada kalan mesafeye biz ne diyoruz? Evet, kulaç diyoruz. Çok güzel. Kulaç yazalım. C şıkkına geçiyorum. Bir adım attığımızda öndeki ve arkadaki ayağımız arasındaki mesafeye. Çocuklar, cevabı içinde zaten adım attığımızda evet adım deriz. Çok güzel. Evet, diğeri e, okuyalım. Baş parmak ile topuğumuz arasındaki mesafeye. Çocuklar, ayak baş parmağınız ile topuk arasındaki mesafeye ne diyorduk? Evet, ayak diyorduk. Çok güzel, yazalım. Evet, son olarak elimizin baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki mesafeye. Çocuklar, elinizi açmanızı istiyorum. Baş parmağınız ile küçük parmak arasındaki mesafeye biz ne diyoruz? Karış diyoruz. Çok güzel. Karış denir.